Bir Türk mühendislik firmasının tam 33 ülkede projeler üretmesi herkesi etkiler. O projelerin çevreci olması herkesin geleceğini etkiler. Holding Yönetim Kurulu'nun başarıdan başarıya koşması iş dünyasındakileri etkiler. O kurulun %40'ının kadın olması ise iş dünyasının geleceğini etkiler. Türkiye'nin en büyük hastane projesi elbette tüm inşaat firmalarını etkiler. O hastane dünyanın en fazla deprem yalıtım birimine sahipse inşaat sektörünün geleceğini etkiler. Karbon nötr planı, 2040'a kadar enerji tüketiminin %100 yenilenebilir enerji olması hedefi, binlerce gencin eğitimi ve gelişimi için çalışan Rönesans Eğitim Vakfı ve çok daha fazlası. Bugünün etkileyici işlerine neden mi imza atıyoruz? Yarına bir etki bırakmak için. Geliştirdiğimiz tüm projeler, yaptığımız yatırımlar ve attığımız adımlar geleceğe Rönesans etkisi için.